Yeni videodan herkese merhabalar. İstanbul Havalimanı'ndayım. Açılışı burada yapıyorum. Ama bir yere uçmuyorum. Bu sefer misafirimi bekliyorum. Tatlı bir misafir. Hemen size bir spoiler veriyorum. Kız kardeşimi bekliyorum. Onun için hazırladım bunu. Hep havalimanında birisi benim böyle e, adımla beklesin falan isterdim. <laughs> Ama hiç öyle bir şey olmadı. Belki ileride olur, bilmiyorum. Böyle işte. Onun için böyle tatlı bir şey hazırladım. Umarım hoşuna gider.
Two hours later.
Hmm.
Her şey video mu çekiyorsun? Ben fotoğraf çekin dediğini sanmıştım.
Ha kopuyor. Aa, bu bir anda böyle cart yapacak, kopacak.
Bakayım bir. Dur ben çekeyim seni. Arzu şu an ne yapıyoruz biz?
Tuvalet arıyoruz.
<laughs> Videodasınız. Hüseyin neyi kaydırıyorsun Allah aşkına?
Videoda mıyız?
Neyi kaydırıyorsun gene?
kırk dakikadır elime almadım.
Can.
Burada beklerken elime almadım. Şimdi elime aldım.
Ama lavaboya gitmiştik, haklı.
Yani olur mu?
Evet.
Hissedeceğim ben. Onun varlığını hissedeceğim yanımda.
<laughs> Hadi beni burada tutuyorlar ya.
<laughs> Elimde valizim İstanbul. Asla şarkı bilmiyorum.
Taşıyamam. Evet arkadaşlar. Arzu Aktaş İstanbul'a ayak basmış durumda.
Zaten çekmek zorunda.
<laughs>
Cazibe.
Efendim.
<laughs> Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim Kalamandul. İsküs cazibe cazibe yahçe ikincisi.
Biliyorsun değil mi? Onun finalinde yapımcıya mı yönetmen bir şeyine kızdılar da finali kafalarına göre çektiler ya, güya yaşlı cazibe dolandırıcıymış.
Evet. Güya dolandırıcıymışmış da. Yalanlar yalanlar.
Evet arkadaşlar. İşte o meşhur beklenen misafir sonunda kamerayı ele geçirdi. Sonunda burada, sonunda İstanbul topraklarında. <laughs> Tamam, yeter.
<laughs> İstanbul sınırlarında.
Evet. Ee, İstanbul'a gelir gelmez, gelir gelmez yaşadığım şeyi anlatıyorum. Hemen önünü gördüm. Hemen, hemen.
<laughs>
Çekiyorum. Yani beni görmeye gelmişler sağ olsunlar. Sevgili, ana adamın adını unuttuk abla.
Ama üf, çok da önemli birisi değil yani.
Adamın... Tamam, şimdi kimin olduğunu söyleyeceğim. Şey, Çukur'da Cumali'yi oynamıştı. Ay adını nasıl unuttum ya, neyse. Severdim aslında ama adını unutmuşuz. Neyse bir şey olmaz.
Yani fena bir oyuncu değil ama çok da mühim değil bence.
İşte onu gördük. Değilsin. Tabii tabii tabii.
Acaba İstanbul turunda neler göreceksin daha başka?
<laughs> Reklamlardan sonra.
Merak ediyorum.
<laughs>
Arzu şu an arkadaşlarına briefing veriyor.
Böyle işte.
<laughs>
Geldim. Ulaştım kanka.
Diyor, bilgilendirme yapıyor galiba. Evet, ilk yemeğimiz. Bunu çıkmadan hazırlamıştım. Salata malzemelerini hazırlamıştım. Çorbayı da yapmıştım. Başka şeyler yapacaktım ama eve çok geç geldik. Evet, Arzu saldırıyor yemeğe. Arzu şu anda Furkan'a yemek tarifi veriyor.
Tamam o zaman olanı at. Olanı at o zaman.
Sen anne misin sen? <laughs>
Aynen. Tamam abi olsun.
Ben de yemeğimi yaptım, hazırladım.
Çok. Aynen biraz.
Şimdi Arzu ile birlikte gezmeye.
Tamam şimdi ee, ne köri abi.
Önce Balat'a gideceğiz. Biraz orayı dolaştırmak istiyorum Arzu'ya. Sonra yiyecek bir şeyler alıp orada sahile inebiliriz.
Yukarıda ikinci rafta köri var. Köri at. Ama hadi.
Aa, buradan kalkıyor. Gel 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 gel. Neyi devam ettiririz?
İşte Reels çekimini.
Çok güzel görünüyor. Şuradaki asma yaprak. Yok, asma değil, başka bir şey. <clears throat> Farklı bir sarmaşık.
Evet.
Şu an Balat turumuz başlamış durumda.
Durumdayız şu an. Gelene kadar bile inanılmaz güzel şeyler gördük. Kalanı için heyecanlıyım. <laughs>
Ben Balat'ı daha önce yüz milyon kere gezdiğim için böyle inanılmaz wow olmuyorum. Fener Rum Lisesi'ni görmeye geldik. Burası Mektebi Kebir diye de adlandırılıyormuş. Arsasını Moldova Prensi hediye etmiş. Halk arasında Kırmızı Mektep olarak da adlandırılıyor. Balat'a gelen herkes burayı mutlaka bir kere görmeye gelmiştir. Bina belli bir dönem lise olarak kullanılmış fakat şu an aktif değil. Ee, senede bir kez Aralık ayında gezi için içeriye alıyorlar. Balat'ın yokuşlu sokaklarına iniyoruz. Biraz önce çıktığımız yer.
Arkadaşlar şimdi aşık olduğumuz Balat'tan bir daire bakıyoruz.
Arzu aşık olduğunu söylüyor. Ben o kadar aşık değilim.
<laughs> İlandaki ev arkadaşlar.
Hayır, onu beğenmedim. Ne kadar? Fiyat dört milyon.
Ben şuna biraz ısındım ama yedi milyon T L.
Kiralık bir şey göster. Evet. Evet, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Müstakil bina.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Üç daireli bina. Deniz manzaralı eşyalı bina.
Anlatmaya gerek yok.
Yakıştı. Güzel oldu.
Yeni bir şeyler deneyelim.
Deneyelim.
Hmm, fazla yuvarlak sanki.
Bu biraz siyah ya. Bakayım mı?
Bir de fazla yuvarlak.
<laughs> Nusret'in <laughs> Arzu şubesi oldu.
<laughs> Kesinlikle. Yakıştıramıyorum.
Kemikli mi yakıştırmıyorsun?
Evet.
Bir de ne bakayım mı?
Baksana.
Bilemiyorum.
Sevemedim.
Buraya bayıldım. Evet evet. Hepsi handmade. Ya. Şu demin kapıdakiler. Böyle bir şeyler takmış.
Acayip güzel.
Burada da tatlı ürünler var Arzu. <laughs> Ya şu dekora bak. Çok tatlılar. Evet, Balat deyince de antikacılar. Bakmak istiyor musun?
Evet.
Biriktiriyor kendisine. Sonra topluyor falan. Hiç oradan satış vermiyoruz. Bir bakayım ona ben.
Tuvalete girmek için gelme. Faydan yoksa zararın olmasın. Dükkanın önünü meşgul etme. <laughs> Çok iyi. Burada bir dükkan var. Bazen açık, bazen kapalı dükkan. <laughs> Adı öyle.
Adı mı öyle?
Evet.
Adı bazen açık bazen.
Bazen açık, bazen kapalı dükkan.
Oha çok iyi.
Şu sıralarda olması lazım. Bakacağım.
Anahtar sizde.
Ve işte bahsedilen yeri buldum. Adı bazen açık dükkanmış ama yaklaşmışım yani. Şu anda da kapalı görüyorsunuz. Zaten bazen açık. Arzu hemen bir kedi buldu.
Ama bana elini atmaya başladı.
Gel gel. Aa, çok iyi. Bak buraya özgü evleri yapmış. Balat House.
İnanılmaz. Çekmelisin.
Ne yapmalıyım?
Otururken.
Otur da sonra adamlar bize kızsın. <laughs> Bence bunlar satılık bu arada. Çünkü şey değil ya, kafe falan değil ya. New Jersey Balat. New Jersey ben ne alaka? Bir de beni böyle çek. Çekiyorum. Pozunu değiştir.
Tam daha ne değiştireyim gelin.
Şimdi onu kandırıyorum.
Toz oldu. Hadi.
Şimdi bir yere oturduk. Arzu'yla yemek yiyeceğiz. Benim köfte ekmeğim içeceğiyle birlikte yetmiş beş T L'ydi. Sanırım Arzu'nun hamburgeri de böyleydi. Değil mi Arzu? Seninki de aynı fiyat mıydı benimkiyle?
Evet, evet.
Hadi afiyet olsun bize.
Teşekkür ederim ablacığım. Hemen bir ayna bulmuşum. Güzelliğimden.
Burası çok güzel bir makarnacıydı. Hüseyin'le burada onun doğum gününde bir yemek yemiştik. Onu getirmiştim buraya. Kapanmış. Burası da çok güzel. Böyle çekim yapmadım bugün ya. Ne diyorsun?
Hatırlatırım bir dahakine.
Hı. Şuna ne zamandır kullanmamıştım. Bunu bana şey verdi Fatma abla.
O kadar bence çok yakışmış ve çok senin tarzın.
Thank you. Gözüme de çok uydu.
Kesinlikle. Hem gözlüğüne, hem gözüne, hem güzelliğine.
Şımarırım.
<laughs>
Olmadı yine.
Tekrar bir, iki. Bunu videoya al. Sana şimdi bu işini göstereceğim.
Alıyorum. Ne göstereceksin?
Pardon, gözüm elimde kalmış. Affedersiniz. Gözlükle konuşmak istemezdim ama elimde tutamadığım için.
Aa. Ama çok yakıştı. Bugün aldı kendine.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Güzele de yakışmaz.
Ee,
Kiliseye doğru ilerliyoruz. Rum Patrikhanesi olması lazım adı. Bakalım girebilecek miyiz? Bu saatte açık mı? Girecektik. Dört buçukta kapanmış. Artık daha sonra geliriz. Hava çok güzel.
İnanılmaz.
Gerçekten. Bir ara bir sıcak oldu. Yalan yok ama şu an gerçekten çok güzel. Tam böyle gezme havası.
İstanbul'da neden bu kadar çok helikopter var? Sürekli helikopter. Neden? Ne, ne yani?
Helikopter mi?
Evet.
Bazen görüyorum ben. Ben çok...
Ben, ben, ben bugün üç tane gördüm. Bu dört.
Üç tane de uçak gördüm.
Bilemiyoruz.
İstanbul'da artık kara trafiğini değil hava trafiğini konuşmaya başlamalı insanlar.
Güzel bir kadraj buldum fotoğraf açısından. Arzu, arkandaki kafede Balat'a gelip oraya gitmeyeni dövüyorlardı bir ara. <laughs> Bütün instagirl'ler buraya gidiyordu.
Artık ba- Balat, Balat kafe konusunda kendisini aşmış diye düşünüyorum.
Bir sürü yer açıldı, kapandı burada.
Evet. Çok fazla var.
Hadi devam ediyoruz turumuza. Şurayı da sana göstermek istiyorum ama şu an çok zaman var mı bilmiyorum. Dondurmalara geldi sıra. Arzucum senin.
Arzucum güzel. Aa.
Oo. Dondurmada kazıklandık. İyi ki bir top almışım. Arzu.
Ben yorum yapmak istemiyorum. Dondurma boğazımda kalmasını istemiyorsan bu konuyu kapatalım.
Çok ağzın çok komik görünüyor. <laughs> Şimdi sıra merdivenli e, sokak mı deniyor? Merdivenli evlerin olduğu sokağa götürüyorum. Böyle sıra sıra dizilmiş renkli evler var ya. Oraya gidiyoruz. Şuradan geldik. Bu ev de çok güzel bu arada. Elim kameranın önüne gelmezse. O Arzu ilerlemiş.
Şu gelişe bak.
<laughs> Balat ve kedileri. Bu detayı gerçekten çekmek zorundayım. Sonunda hedefimize ulaştık. Bakar mısınız? Burası eskiden eğitimli, kültürlü Rum, Musevi halkın oturduğu yerlermiş. Genellikle zaten Balat bölgesinde o insanlar oturuyormuş. Fatih Sultan Mehmet'in şehirde istedikleri gibi yaşama hakkı verdikten sonra belli bir kesim bu bölgeye zaten yoğunlaşıyor. Ve buranın halkı genelde önemli işler yapıyorlarmış. Yani resmi görevlerde, işte e, sarraflık, ticaret, gemicilik, bu tarz şeyler. Yoruldun mu? Birazcık. Geliyorum. Güzel görünüyorsun.
Sen kayıttayım de.
Kayıttayım.
Gün sonu yaptık. Akşam olmak üzere.
Balat seni çok sevdim. Nice to meet you.
<laughs> Arzu Rus turistlerle İngilizce konuştu, çok mutlu. Benden daha iyi konuşuyor, öyle söyleyeyim size.
beş yıl lise değiyor arkadaşlar.
Peki benim Araplarla konuşmam?
Aa evet, bunu da geçmeyelim.
Bir dil bir insan demişler.
Evet.